Evet aşklarım, şimdi bu karpuzu test edeceğiz. Babam almış. Bakacağız güzel mi değil mi? Hadi gelin benimle birlikte.
Aşkım niye öyle kestin bunu?
Babacığım nasıl kesmem gerekiyordu?
Öyle mi kesiliyor bu?
Nasıl böyle?
Nasıl dolaba koyacaksın onu?
Öbür türlü nasıl koyacaktım dolaba?
Yanından keselim daha kısa düşecek. Dolaba daha kısa.
Ha, böyle mi kesseydim?
Yani.
Yandan mı kesseydim? Böyle olmaz mı dolaba? Evet, olmaz böyle dolaba. Keselim bunu da böyle.
O yüzden ilk defa e, dünyada belki ilk kez ilk sen öyle karpuz kestin. Nasıl?
Babacığım karpuz çok güzel. Çok güzel. Karpuzları nasıl buzdolabına koyacağım hiç bilmiyorum.
Arttıysa şey cerrah, cerrah.
Bu tabağı al. Baba sanki biraz içini mi yemiş?